Sayın Başkan, değerli milletvekilleri,
Hı? Grup başkanı. Grup başkanı.
Sayın Grup Başkanı Vekilini uyarırsanız Sayın Meclis Başkanı.
Tabii. Özür dilerim. Sayın milletvekilleri, lütfen dinleyelim.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, şu anda toplumun önemli bir kesiminin gündeminde olan özel okulların ücretleriyle ilgili meseleyi mecliste de bir kez görüşmemizde ciddi yarar olduğu kanaati taşıyorum. Bu mesele çünkü şöyle bir noktaya düğümleniyor. Pek çok özel okulda okumakta olan çocuğumuzun hayatında çok ciddi bir değişiklik anlamına gelebilecek bir süreçtir yaşanan. Ve bu çocuklarımızın içerisinde yaşı çok küçük olanlar nispeten gençlik çağına daha yakın sayabilecek olduklarımız var. Ve bunun nasıl travmatik sonuçlar doğurma ihtimali olduğunu herhalde burada benim ekstradan anlatmama gerek yok. Ülkede ciddi bir soruna dönüştü bu iş. Sorunun temelinde elbette kamu okullarında tam gün eğitim meselesini defalarca gündeme getirmiş olmamıza rağmen hem çözememiş hem de çözümüne dair bir planı ortaya koyamamış olmamız var. Bunun hep söyledik, bu ülkede mecburuz artık uzun vadeli ekonomik, sosyal, kültürel kalkınma planlarını bu meclisten geçirmek zorundayız. Ve bu meclisten bunu geçirmenin anlamı da hükümetler değişse dahi bu plana bağlı kalmaktır. Ama genel olarak biz tam gün eğitim dediğimizde Sayın Eğitim Bakanı da aslında bu konuda farklı bir şey düşünmemesine rağmen toplumun önünde gerçekten güven duyulabilecek bir proje olarak bu konu durmuyor. Durmamasının sebebi de yarın Eğitim Bakanı değişirse ne olur? Farklı fikirler mi gelir? Hükümetler değişirse önceliği başka bir alana mı verir? Bu konulardaki temel istikrarsızlık sıkıntısı aslında bunun temelinde yatmaktadır. Ve sayenizde, bunu da söylemeden geçemeyeceğim, sayenizde istikrar kavramı paçavra olduğu için memlekette bu konudaki inanç daha da zayıflamıştır. Çünkü sadece hükümetler değişmiyor, zırt pırt bakan da değişiyor artık sizin döneminizde. Hatta açıklamalar yapılıyor, bilmem kaç milletvekili dönüşümlü olarak bakanlık yapacak diye. O nedenle birinci temel mesele bu tam gün eğitimi bizim bir plan doğrultusunda diğer meselelerle birlikte bu meclisten geçirme zorunluluğumuzdur.
İkinci temel mesele şu anda yaşanmakta olan ve kaosa dönüşmekte olan özel okullarda acaba ücretler ne olacak meselesinin mali ve ekonomik kaynağına da bakmamız lazım. Bu böyle durup dururken herhangi bir özel okulun ben karar verdim bilmem kaç yapacağım falan diye bir iradesi sonucunda ortaya çıkmış bir tartışma değil. Aylardır bu mecliste CTP olarak söylediğimiz bir şey var. Biz Türk lirasındaki dalgalanmalara, aşağıya doğru dalgalanmalara karşı fena halde korumasız ve savunmasız durumdayız. Böyle olduğu için de memleketteki her bir işletme hangi alanda hizmet veriyor olursa olsun kendini kendi iradesiyle korumaya alma mecburiyetinde hissediyor. Ve bu mecburiyet piyasada hiçbirimizin, piyasanın tamamında bu birazdan sözünü edeceğim kamu hizmeti olan aslında sağlık ve eğitim alanları dahil olmak üzere tüm alanlarda bizi öngörülemez, belirsiz bir ortama itiyor. Tabii bu öngörülemezlik eğitim alanında söz konusu olduğunda facia büyüyor. Çünkü tekrar söylüyorum, tek tek pek çok çocuğumuzun kendi hayatında travmatik etkileri olabilecek sonuçlardır bunlar. Ailem ödeyemedi, beni aldı kamu okuluna verdi. Ailem ödeyemedi, beni X özel okuldan aldıydı, Y'ye verdiydi. Şimdi Y'den de alacak, Z'ye verecek ya da bu defa da kamu okuluna verecek. Ve bu o yaştaki çocuklar için çevresidir, arkadaşlarıdır, bilmem eğitim ortamıdır. Buralardaki değişikliklerin nelere mal olabileceğini bilmiyoruz. Bilimsel olarak bu konuda uzman değiliz, psikolog değiliz. Ama çoluk çocuk sahibi insanlar olarak öngörebilecek kapasitedeyiz. Uzmanların da görüşleri ortadadır. O nedenle biz size stabil bir para birimine endeksli muhasebe sistemi dediğimizde burun kıvırıyorsunuz da bunun karşılığında bu meselede ortaya koyabildiğiniz tek bir çözüm önerisi de yoktur. Ve ben kendi başbakanlığım sırasında yaşadım. Rahip Brunson diye biri tutuklandı. Memleket allem gallem oldu. O dönemde de biz özel okullarla toplantı yapmak zorunda kaldık bu konuyla ilgili. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'ndeki 14 Mayıs seçimlerine doğru gidiyoruz. Rahip Brunson'un tutuklanmasından çok daha öngörülebilir bir şey var. Çünkü aylardır söyleniyor 14 Mayıs'tan sonra dövizin yukarıya doğru hareket ihtimali. Ama bu konuyla ilgili olarak geldiğimiz noktada herhangi bir çözüm önerisi ortaya koymanız söz konusu değil. Bunun da anlamı şudur. Siz de o acıyı içinizde yaşıyor olsanız da ona ilişkin bir şey söylemiyorum. Çocuklarımıza ilişkin acıyı. Bu alanda saldım çayıra Mevlam gayra bir gidiş var. Hangi çocuk ne yaşayacaksa yaşasın.
Buradan da üçüncü başlığıma geliyorum. Aynı konuyla ilgili üçüncü başlık. Arkadaşlar artık bu memlekette bir şeyi netleştirmemiz lazım. O netleştirmemiz gereken şey aslında hukuk camiasının 100 sene önce netleştirdiği bir şeydir. Bilmek zorundayız hep beraber ki mesela sağlık gibi, mesela eğitim gibi alanlar, bu alanlarda özel sektör hizmet veriyor olsa dahi kamu hizmeti niteliğini kaybetmez. Bakın her bir sözcüğü seçerek kullanıyorum. Eğitim özel sektör tarafından bir kısmen veriliyor olsa bile, sağlık özel hastaneler tarafından kısmen veriliyor olsa bile, eğitim ve sağlık kamu hizmetidir. Ve kamu hizmetlerinin asli sahibi de bu hizmetleri yer yer özel veriyor olsa bile asli sahibi de idaredir. Yani devlettir. Ve kamu hizmetlerinin asli sahibinin idare yani devlet olması bu hizmetlerin yakın idarenin yakın denetim ve gözetimi altında verilmesini mecburi kılar. Yakın denetim ve gözetim ödevi de hem kalite açısından hayatta olan bir ödevdir, hem de ücret belirleme sistemine kadar geçerli olan bir ödevdir. Ve özel hastaneler ve özel okullar aslında halkın kamu hizmeti manasındaki ortak varlığıdır. Bunlar X özel kişinin, Y özel kişinin değildir aslında. Kamu hizmetleri alanındaki ortak varlıktır. Onlara herhangi bir konuda muamele yaparken bu akıldan çıkarılmamalıdır. Yani bir özel hastaneye sevk falan çok ciddi bir mesele olmamalıdır. Bütünsel çerçevede planlama yapıldıysa. Özel okulda kimi çocukların okunması da aynı şekilde planlama doğru yapıldıysa özel bir mesele değildir. Ama aynı şekilde ücret belirlenirken de ben kafama göre istediğim ücreti belirlerim ilkesi kamu hizmetleri alanında geçerli değildir. X market çok pahalıya satıyor bazı ürünleri, Y market daha ucuza satıyor. Durmadan gazetelerde çıkar. Bununla ilgili bile aslında devletin denetim görevi olduğunu çok konuştuk. Ama bu özel okullardaki ücret belirleme stratejisinden daha esnektir. Ama özel okullarda çocuklara ne yapayım ona gitmeyin buna gidin, bu da bağlı yaptıysa öbürüne gidin diyemeyiz. Çünkü o çocukların orada oluşmuş bir eğitim atmosferi var. O atmosferi zırt pırt para üzerinden bozamayız. O nedenle gerek özel hastaneler gerek özel okullar konusunda idare arkadaşlar, yani şu anda yönetimde olan arkadaşlar, ben ne yapayım? Onlar özel okuldur, istediği fiyatı belirler. Onlar özel hastanedir, istediği fiyatı belirler diyemez. Bu alanda aktif olunmak zorunludur. Ha yasa size ben bu fiyatı uygulattırmam yetkisi vermiyor olabilir.
Bize de vermiyordu. Ama böyle bir dönemde tüm özel okulları birkaç defa toplantıya çağırmak suretiyle 2018'de buna ilişkin çözümler ürettik. Bu karşılıklı iyi niyet olur. Sizin idare olarak hizmetin asli sahibi olmanız dolayısıyla pozisyonunuz itibariyle olur. Ama siz başlangıç noktasında bu beni aşar, bu benim dışımdadır diyemezsiniz. Bunun altını çizmek üzere bu konuşmayı yapıyorum. Çünkü X özel okulu, Y özel okulu aslında çok kınamıyorum. Yaptıkları şey şu: 14 Mayıs sonrası dövizde dalgalanma olacağı düşüncesiyle şu andaki hükümetin genel olarak maliye için yapmadığı şeyi kendi maliyesi için yapmaya çalışıyor. Kendi maliyesini güvence altına almaya çalışıyor. Yaptığı bu. Bu anlamda işletme olarak kendi maliyesini güvence altına alması elbette onun göstereceği bir çabadır. Ama bizim çocuklarımız üzerinden burada sergileyeceğimiz tutum bizim yapabileceğimiz hiçbir şey yoktur. Bizi ilgilendirmez tutumu olamaz. Hele de bakın bu noktanın altını çiziyorum. Hele de hep bu kürsüden ben de diğer CTP milletvekili arkadaşlarım da vurguladı. Hele de bu ülkede arz talep dengesi başka ülkelerdekinden farklı bir yerde kurulmaya başladığı bir ortamda. Neyi kastediyorum? Şunu kastediyorum. Normalde biz eğer normal bir ülke olsaydık marketlerdeki fiyatlarımız Rum tarafından nasılsa geliyor, birileri alışveriş yapıyor. O nedenle ben çok aşağıya çekmesem de olur üzerinden belirlenmezdi. Çünkü talep Kıbrıs Türk halkının talebi olarak şekillenirdi. Şu anda talep Kıbrıs Türk halkının talebi olarak şekillenmiyor. Marketlerde, benzin istasyonlarında, berberlerde, bilmem nelerde talebin içerisinde çok önemli miktarda Kıbrıs Rumların talebi var. Onlar da alım gücü olanlardır. Onların alım gücü üzerinden fiyatların belirlenebildiğini görüyoruz. Özel okullarda ne oluyor arkadaşlar? Gerçekle yüzleşelim. Bunu da birkaç defa buradan dile getirdik. Özel okullarda da yabancı öğrenci sayısı ciddi bir artış göstermeye başladı. Bazı özel okullarda Kıbrıs Türk kökenli öğrenci ile yabancı öğrenci, ki yabancıdan kastım da genelde üçüncü ülkelerdir. Yani Türkiye'den gelen öğrenciler değil, Rus olan, Ukraynalı olan, İranlı olan, bilmem ne olan öğrencilerden bahsediyorum. Onlar açısından baktığınızda ücretlerin yükselmesi çok bir şey değişmiyor. Çünkü Türk lira değiştirmiyor. Çünkü Türk lirası değer kaybettiği için onların kullandığı para birimi zaten değer kazanıyor. Ücretler yükselse bile belki de bir önceki seneye oranla dolar bazında, euro bazında düşmüş bile olabilir. Şimdi talep oradan belirlenmeye başladı bazı özel okullar için ve bu Kıbrıslı Türkler açısından ödenemez düzeye doğru çıkmaya başladı. Onun için arkadaşlar bu konuda sessiz, sakin, tarafsız davranmak gibi bir lüksümüz yoktur.
Pek çok çocuğumuz için şu bile geçerlidir. Sayın Eğitim Bakanı'nın iyi bildiğinden eminim. Özel okulların uyguladıkları müfredat değilse bile öğretim yöntemleri çok farklılaşıyor. Kimi özel okullarda mesela sınav çok da yapılan, çok da tercih edilen bir ölçme değerlendirme yöntemi değil. Kimi özel okullarda ise bildiğimiz ölçme değerlendirme yöntemi sınavdır. Şimdi o birinci tarzı uygulayan okuldan ücret dolayısıyla ayrılıp başka bir özel okula geçmek zorunda kalan çocuk için bambaşka bir ölçme değerlendirme aleminin içerisine savrulma riski de var. Yani mesele sadece özel okuldan kamu okuluna gitmek değil, bazen özel okuldan başka özel okula geçmekte de çocuklar çok ciddi kritik krizlerle karşı karşıya kalabiliyorlar. Sınava girme tecrübesi bile olmayan çocuklar var bazı özel okullarda. Şeyde tartışmıyorum, belki de o özel okulların uygulamalarıdır en iyi eğitim sistemi, eğitim felsefesi açısından. Ama bu farklılıklar çocuklarımızı sarhoş ediyor. Ve biz şunu yapabilseydik, şu anda kamu okullarımızın hepsinde tam gün eğitim olsaydı belki de çok rahat diyebilirdik ki tamam ya sen illa paranı verip de özel okula göndermek istiyorsan kamu okulu burada tam gün eğitim veriyor, gel buraya. Ama öyle bir olanak da sunamıyoruz insanlarımıza. O olanağı sunamadığımız için pek çok insan çocuklarını özel okula göndermek zorunda kalıyor. O olanağı sunamadık, özel okula göndermek zorunda kaldı. Özel okulda ücreti artırdı, başına ne gelirse çek. Bu arkadaşlar kabul edilebilir bir yaklaşım değil. O nedenle çok uzatmak istemem. Kimseyi suçlayarak da bir konuşma yapmamaya çalıştım. Çünkü mesele suç muç meselesi değil. Ama suç hepimizdeyse bu da bir şeyi değiştirmez. Fail biz olabilirik ama mağdurun kim olduğunu unutmayalım. Mağdur her durumda çocuklarımızdır ve bunun da bedeli gelecek açısından son derece ağırdır. Cumhuriyetçi Türk Partisi olarak bu konuda bize düşen bir şey varsa mevzuat değişikliğidir, görüşmedir, bilmem nedir. Bunları da yapmaya hazırız. Ama çocuklarımızı böyle bir kaosun içerisinde düştükleri noktada tamamen yalnız bırakmak, devletin diyebileceği bir şey yoktur, idarenin yapabileceği hiçbir şey yoktur tavrı geliştirmek asla kabul edilemez. Dediğim gibi ana muhalefet partisi olarak bize düşen bir şey varsa da bunu yapmaya hazırız. Çünkü mesele çocuklarımızsa gerçekten gerisi teferruattır. Bunu ciddi şekilde ele almamız lazım. Teşekkür ederim, saygılar. Sıra geldiği zaman ilgili arkadaşlarım söz alıp konuşacaklar.
Ben o kısma girmeyeceğim. Yani bu özel olarak bu uluslararası anlaşmayla ilgili bir şey söylemeyeceğim. Sadece şunu söylemekle yetineceğim. Biliyorsunuz komitede yapılan çalışma sırasında yanılmıyorsam amaçla ilgili maddeye bir eklenti yapılarak Kıbrıs Türk Tabipler Birliği yasasına uygun olarak bu anlaşmanın hayata geçirileceği düzenlendi. Yani mesleki olarak da söyleyeyim, hukukçu olarak bu hiçbir problemi çözmez. Çünkü amaç kısmı hepinizin bildiği gibi doğrudan uygulanan bir kısım değildir. Dolayısıyla anlaşmanın içeriğine dair bir takım problemler varsa amaç kısmına eklenen bu kısımla herhangi bir şeyi çözmüş olmayacağız. Sadece bu anlaşmaya ilişkin onu söyleyeyim. Ama genel olarak uluslararası anlaşmalara ilişkin Cumhuriyetçi Türk Partisi olarak bir hazırlık içerisinde olduğumuzu bu anlaşma vesilesiyle sizinle paylaşmak istiyorum. Hazırlığımız şu yöndedir. Son dönemde özellikle yoğunluk kazanmış bir biçimde uluslararası antlaşmalar imzalanıyor. Bu sadece bu sağlıkla ilgili, bu anlaşmayla ilgili değil söylediklerim. En temelinde Türkiye Cumhuriyeti ile imzalanan ekonomik ve mali işbirliği protokolleri var. Ama onun dışında da çeşitli bakanlıkların imzaladığı uluslararası anlaşmalar var. Ve bu uluslararası antlaşmalardan maalesef ne ilgili kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşlarının ne de meclisteki diğer partilerin, hatta muhtemelen anlaşmayı imzalayan kişi dışında bazı durumlarda diğer bakanların, bazı durumlarda diğer milletvekillerinin haberi yok. Ve sonra neyle karşılaşıyoruz? Uluslararası anlaşma imzalanıyor, geliyor. Bir tartışma başlıyor. Tartışma ek protokol imzalanması gerekiyor mu, gerekmiyor mu noktasına kadar gidiyor. Ve bilin ki bütün bunlar doğal olarak bizim şu anda çoğunlukla anlaşmaları Türkiye Cumhuriyeti ile tabii ki imzaladığımız için Türkiye Cumhuriyeti ile ilişkilerimiz noktasında da çok ciddi sıkıntı yaratıyor. Çünkü eğer devlet ciddiyetiniz varsa ve bir anlaşma imzalamışsanız bunun meclisten geçmesi lazım. Normali budur. Ama o anlaşma hiç kimsenin haberi olmadan imzalanan bir anlaşma olduğu zaman da her meclise gelen anlaşma tekrar tekrar tartışmalara hem mecliste hem kamuoyunda yol açıyor. Hem de ek protokol imzalansın mı meselesi gündeme geliyor. Ek protokol imzalamak hoş bir şey değil. Çünkü birinci normal anlaşmayı imzalayanı zor durumda bırakacak bir şeydir. Benim bunu aklım kesmediydi demesi lazım. O yüzden arkadaşlar yapılması gereken şey şudur ve CTP olarak bunun yasa önerisi hazırlığı kısmında çalışmalarımıza başladık.
Bu anlaşmalar daha taslak halindeyken mecliste özel bir komitedeyse özel bir komitede, ilgili komitedeyse ilgili komitede ve ilgili taraflar davet edilerek görüşülmesi gerekiyor. Çünkü burada ip fena halde koptu. Şunu bile yaşıyoruz biliyorsunuz. Bazen uluslararası anlaşma imzalanıyor. Türkiye Cumhuriyeti Büyük Millet Meclisi'nden geçiyor. Bizim meclisten geçmeden uygulamaya giriyor. Bunları bile yaşıyoruz. Oysa bütün anlaşmaların içerisinde her iki tarafın meclisinden geçtikten sonra ve anayasasına göre yürürlüğe girdikten sonra uygulanır diye bütün anlaşmalarda hüküm var. Kaldı ki bizim kendi anayasamız da bunu öngörür. O yüzden yapılması gereken arkadaşlar, şimdiden bunu duyuruyorum. Buna lütfen dikkatli bir şekilde çalışın. Yapılması gereken şey, biz burada bir komitede bunu ele alırız. İlgili tarafları sanki yasa hazırlıyormuş gibi oraya çağırırız. Mesela bu anlaşmada anlayabildiğim kadarıyla Eğitim Bakanlığı bazı maddelerle ilgili olarak iddia ediyor ki problem yoktur. Ama Tabipler Birliği iddia ediyor ki problem vardır. Şimdi mesela bu daha önce konuşulmuş bir şey olsaydı iki taraf için de problem olmayacak şekilde kaleme alınması mümkündü. İki taraf demekten kastım da şu, bunun altını çizmek istiyorum. Hep söylüyoruz. Tabipler Birliği, Mühendis Mimarlar Birliği, Barolar Birliği, hatta bizim hukukumuza göre İnşaat Müteahhitleri Birliği ve devamı, bunlar kamu kurumu niteliğinde meslek kuruluşlarıdır. Yani yönetimin ortağıdır bizim mevzuatımıza göre. Ama buradaki bir numaralı yönetim ortağının bu anlaşmanın imzalanmasından önce anlaşma metniyle ilgili söz hakkı yok. Ne zaman söz hakkı oluyor? Ne zaman resmi gazete yayınlandıysa. Resmi gazete yayınlandığı andan itibaren söz hakkı olduğunda da bu defa da anlaşmayı imzalayan zor duruma düşüyor. Çünkü daha önce bunlar konuşulmamış. Ha bu fiilen de yapılabilirdi. Fiilen de anlaşma imzalayacak olan aslında memleketin hukuk düzenini, kurumsal yapısını bilip önceden bir görüşme, istişare sürecine girebilirdi. Ama görüyoruz ki hiçbir uluslararası anlaşmada bu istişareler gerçekleşmiyor. Onun için önerimiz yazılı olarak da gelecek. Bundan böyle uluslararası anlaşma imzalanmadan önce mecliste özel bir komite kurulur veya ilgili komite olur. Bu orada görüşülür taslağı. İlgili kurumlar oraya davet edilir, görüşleri alınır. Elbette sonuç itibariyle yetki hükümettedir.
Yani bir yetki paylaşımı değildir bu. Ama istişare süreçleri öncesinde tamamlanır. Ha, hükümet risk alarak bütün söylenenlere rağmen bir şey imzalayacaksa da o zaman onun da demokratik sorumluluğunu üstlenir. Aksi takdirde biz bu işi sürdüremeyiz arkadaşlar. Sağlıkla ilgili söylemiyorum. Özel bir şey değil söylediğim. Ama her giden bakan cebinde bir tane uluslararası anlaşmayla gelirse bu memlekete, bu meclisin yasama yetkisi aşılmış oluyor. Yani bizim yaptığımız yasalardan asla bir yasada yer alamayacak bir hüküm uluslararası anlaşma aracılığıyla hukukumuzun parçası haline geliyor. Daha kötüsü anayasa aykırılığı da iddia edilemiyor. Ve bu konudaki zorlama da yüksek mahkemeyi zor durumda bırakacak ondan sonrasında. Bu kabul edilebilir, sürdürülebilir bir yapı değil. Onun için bu konuda siz de şimdiden söylüyorum, değerlendirmenizi yapın. Ha, birazdan bu uluslararası anlaşmanın içeriğine ilişkin bu konuda çalışmış olan arkadaşlarım sözlerini söyleyecek. Bu bir ek protokol gerektiriyorsa elbette ısrarımız demin söylediklerime rağmen ek protokolün imzalanması yönünde olacak. Gerektiriyorsa onu birlikte tartışalım. Ama bugün tartışıyor olmamız maalesef geç tartışıyor olmamız anlamına geliyor ve bu da sadece bu konuda değil, 55 tane başka konuda bu süreç içerisinde yaşadığımız bir şeydir. Ve hepiniz biliyorsunuz bunun da başında hala daha imzalanıp imzalanmadığını bilmediğimiz, meclisin hala daha gündemine bile gelmemiş olan ekonomik ve mali işbirliği protokolü var ki güya o protokoller ne amaçla yapılırdı? KKTC maliyesinde ve ekonomisinde öngörülebilirliği sağlasın diye. Göremediğimiz bir şeyin öngörülebilirliği sağlaması mümkün değil. Dolayısıyla ciddiyeti kalmadı, hiçbir ağırlığı kalmadı ve sistem içerisinde protokoller düzeni çöktü. Bak çok açık söylüyorum, çöktü. Hiçbir manası yoktur. Sadece belli dönemlerde siyasi şov maksatlı altına imza attık, gene protokol imzaladık. Şu kadar milyar liralık da bilmem ne vardır. Hikaye. Hikaye olduğunu da toplum bildiği için zaten artık konuşulmuyor. Ve şunu da bir ipucu olarak vereyim. Bu sözünü ettiğimiz düzenlemeye benzer düzenlemeler için meclisimizin de zaman zaman toplantılarına katıldığı IPU'nun raporu var. Yani Uluslararası Parlamenterler nesidir Armağan? PUB'ın. Bunun da raporu var ve bu rapor da bu tip düzenlemelerin yapılmasını öngörüyor. Çünkü bu sadece bizde çıkmıyor, Avrupa'da da çıkıyor böyle sorunlar. Başka ülkelerde de çıkıyor. Meclisler haberdar olmadan uluslararası anlaşma imzalanıyor. Sonra meclise geliyor. Meclis reddettiği anda Neyle karşılaşıyoruz? Uluslararası ilişkilerdeki bozulmayla karşılaşıyoruz. Bunu önlemenin yolu budur. Bunu getireceğiz meclise. Kısa bir süre içerisinde getireceğiz. Lütfen bunu siz de bir hazırlığını yapın ve bu işi artık köklü olarak çözelim. Her bir uluslararası anlaşmada bunları konuşmak zorunda kalmaktan fena halde yorulduk. Ve bu, tekrar ediyorum, hukuk düzeni içerisinde meclisi geri plana iten, bu ülkeyi imzalanan uluslararası anlaşmalarla yönetilen bir ülke konumuna düşüren, kabul edemeyeceğimiz, o söylediğinizde gökten toprak düşürdüğünüz egemenlik ilkesiyle de hiçbir şekilde bağdaşmayacak bir noktaya bizi taşıyor. Bunu kökten çözelim. Dediğim gibi bu spesifik uluslararası anlaşmayla ilgili arkadaşlarım gündem geldiğinde söz alacaklardır. Teşekkür eder, saygılar sunarım.